Şöyle otur. Atıf. Nerelerdesin Allah aşkına? Öldük meraktan. Kaçırıldın zannettik. Bütün İstanbul ayağa kalktı. Her yerde herkes seni arıyor. Sakin buradayım. Hiçbir şey yok. Hem kaçırılmadım. Baya kendim kayboldum ortalıktan. Ya biliyorum hepinizi çok üzdüm ama... ...bunu yapmaya mecburdum. Neden ne oldu? Heriflerin beni indirmeleri an meselesiydi. Tam da bu çeteyle ilgili araştırmaların... ...en can alıcı noktasındaydım. Ben de ortadan kayboldum. Böylece zaman kazanmış oldum. E herifler de beni kaçırma ihtimalleri varken diğerlerinin peşine düştüler. Ben ne yaptım? Ben de bu boş vakitte bütün delilleri topladım. Bak, oradaki dosyaların hepsi yakında savcılığa gidecek. Seni çağırdım çünkü artık işin finaline geldik. Ayrıca bilmen gereken bir şey var. Dosyaların içinde seni çok yakından ilgilendiren bir takım durumlar var. Nasıl? Adamların birkaç gün önce araştırma yaparken ummadığımız birkaç bilgi daha buldular. Seni yakından ilgilendiriyor. Bak istersen. Dinliyorum. Beyefendi, bir evi izliyor. Hanımefendinin arkasından geldi. Sanıyorum onu izliyor. Aracın markası ve plakasını veriyorum. Dinlemedeyim. Şahıs eve doğru bakıyor. Müdahale etmeyelim mi? Yok, hiçbir şey yapmayın. Takipte de olun yeter. Anlaşıldı efendim. Ne oldu? Evi yirmi tane adam koruyor. Sincap geçse şüpheleniyorlar. Birileri mi varmış? Yok, buralarda ormancılar falan oluyor. İşte onlardan şüphelenmişlerdir herhalde. Nalin, bir şey söyleyeceğim. Benim buradaki ekip haricinde bir ekip de sürekli seni takipte. Korumak için haberin olsun. Öyle mi? Hiç fark etmedim. Bu i̇şlerini iyi yaptıkları anlamına geliyor. Ama hiç merak etme. Bu işten yüzümüzün akıyla çıkacağız. Atıf. korktum gerçekten. Sana bir şey olacak diye ödümüz patladı. Yani benim yüzümden başına neler geldi, bu işlere karıştın. Küçücük bir oyun ne hale geldi? Yani bütün hayatın alt üst oldu. Emin ol her saniyesini baştan sona tekrar yaşarım. Hem bak fena mı oldu? El ele verdik, bir çeteyi çökertiyoruz. <laughs> Hadi ben yemek falan yapayım. Yemek yerken konuşuruz. Sen de biraz dinle. Dosyalara bakarsın. Tamam. Böylesi tamam. daha iyi bu noktada Fırat Kazan. Çok daha iyi. Çok daha işime gelir. Şadiye. Nasılsın Şadiye? Allah, kamyon çarpmış gibiyim Zafer. Allah'ım ya. Sen eksiktin, sen nereden çıktın ya? Şadiye'm bak ben böyle olsun hiç istememiştim. Cahillik işte o zamanlar biliyorsun. Hem sana sonra çok yalvardım. Sen niye gurur yaptın Şadiye'm, niye gittin? Sus, Bak, bunların hepsini konuşacağız Şadiye'm, tamam mı? Sermet abiyesini görmek istediğimi söyledim. Yanında olduğumu, durumları telafi etmek için... ...elimden gelen her şeyi yapacağımı bil istedim. Her şeyi telafi edeceğim Şadiye. Ne pahasına olursa olsun. Bak, söz veriyorum sana. Ya demek her şeyi telafi edeceğim. Uzatacaksın yani bütün durumları, öyle mi? Bak sen. Şadiye'm bak, çok kızgınsın. Biliyorum, anlıyorum. Ama beni de anlaman lazım, lütfen. Ya sen bir baksana. Bak bak, kim var senin karşında? Ha? Ben kim biliyor mu? Ben müşterisini öldürmekten yargılanan bir Sen neyi düzelteceksin ya? Ha? Neyi düzelteceksin sen Allah'ın şaşkını? Ne yapacaksın? Zaman makinesine falan mı gideceğiz? Bak Şadiyem ben her şeyi telafi edeceğim diyorum sana. Lütfen bak müsaade et. Lütfen. Ya git. Git Zafer git. Oyalama beni. Abi. Tamam değil mi her şey? Pasaport falan siz hallettiniz her şeyi değil mi? Ne olacak? Tekne falan mı gelecek buraya? Dışarıya alıyorsunuz değil mi? Beni? Şadi yani daha buradayız yani. Bir, bir müddetliğine daha buradayız. Ama vaktimiz var yani. Konuşacaksan konuşabilirsin yani. <laughs> ya da, dalga mı geçiyorsunuz abi siz benle ya? Gecenin bu vakti ben eski manitayla böyle romantik dakikalar yaşayayım diye mi geldim ya buraya? Bak Bak Ali abi, elim ayağım titriyor. Bak bir gelen olacak, bir gören olacak burada bizi. Bak yolcu yoluna gerek. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <laughs>